Merhaba dostlar. Bugün sukulent ve kaktüslerde yavru ayırma yöntemini göstereceğim. Zaten sonbahardayız. Tam da yavruları ayırma mevsimindeyiz. Böylece hem saksı değişimleri yapılmış olacak, hem büyüyen yavruları ayırmış olacağız. Anne bitkiden bitki rahatlayacak ve üretmiş olacağız. Öncelikle e, saksılarını değiştirmediğim yavrulayan türlerimi seçtim. Aloe ve agave türü, bir de kaktüsüm var. Bunu yeni almıştım. Bunun da saksısını değiştireceğim. Şöyle bir tepsim var. Öncelikle şu aloe'nun saksısını değiştirip yavrularını ayırmak istiyorum. Çünkü bu saksıda çok da sıkıştı, küçük geliyor. Lav taşlarımı aldım. Çok kök yapmamış zaten. Bakın hala diplerden yavrular geliyor. O yüzden çok incitmemeye çalışacağım. Böyle minicik bir tane almıştım bunu. Bir sürü yavru verdi bana. Güzel bir tür. Bunun yavruları çok kolay ayrıldı. Çünkü ayrı ayrı büyümüş. Böyle tepsime sıralıyorum. Bu da ayrı kök atmış. Şöyle bakın birleşme noktasından şu şekilde birleşmiş. Küçük yavrulara zarar vermeden elimle ayırıyorum. Yine köklü. Kurumuş yaprakları temizliyorum. Bunda kök budaması yapmayacağım. Çünkü ölü kökler yok. Kökler canlı. Böylece bu anne bitkiydi. Üç tane yavruyu ayırdım. Bu çok kolay oldu ayırmak. Bunu bu kadar beklemiyordum. Şimdi şuna bakalım. Bu çok sıkıştı asıl. Tenekenin içinde. Alttan esnetiyorum. Zaten gelecek. Çok minik yavruları ayırmamaya çalışacağım. Bakın minik minik. Toprak altından yavru geliyor hala. Bence e, bu değişim için ve yavru ayırmak için en uygun mevsim ilkbahar ve sonbahar. Kök kısmından tutuyorum elimle. Elle ayırmak daha doğru. Bakın bu şekilde.
Elle ayırırsak hani makasla kesmekten daha az zarar vermiş oluruz. Bunun yavrusu var. Bunu biraz düzgün ayırmaya çalışacağım. Yavruya zarar vermeyeceğim. Vermedim. Yine dikerken onu birazcık toprak altında bırakacağım. Çünkü çok cansız. Toprak yüzeyine kendi çıksın. Ne kadar güzel bir tür. Aloe'nun bir türü yine. Bu yavruyu buradan aslında köklü ayırabilirim. Küçük diye ayırmayacaktım ama köklü. Bakın. Çok küçük köksüzse ayırmıyorum. O şekilde dikiyorum ama böyle köklüyse ayırıyorum. Bir sürü yedeğim oldu. Bu anne bitki çok güzel. Bunu da böyle aldım. Deli kızın çeyizi gibi. Bu agavenin de sıkıştığını düşünüyorum. Çok da yavrusu var dibinde. Aslında kıyamıyorum ama çok sıkıştı. Yavrularını rahat büyütmek için birazcık geniş toprağa ihtiyacı var. Ah, çok fena batıyor. Yavrular çok küçük bazıları. Yavru ayırmak için mutlaka saksıyı değiştirin. Bu şekilde buradan çekip de çıkarabilirsiniz ama köklere çok zarar verebilirsiniz. Diğer minik yavruları göremezsiniz. Bakın hani zarar verildi ama kuru toprağa dikeceğim. on beş gün yirmi gün su vermeyeceğim. Köklenmesini bekleyeceğim. Köklendi mi diye kontrol edeceğim. Yine kurtaracaktır kendini. Çok fena olmuş bu. Çıkması mümkün değil. Benim güzel kaşığım uyandı. Bakın bir tane yavru buradan çıktı. Çok güzel büyümüş. Bu yavru da köklü. Kendini kurtaracak. Aslında çok küçük. Normalde anneye bitişik olsaydı ayırmazdım onu. Kendisi ayrıldı. Ama artık buradan çıkmalıydı. Nihayet. Şurada bir yavru mu kaçtı? Evet. Bakın bu da köksüz. Birçok yavru var. Bunu kuru toprağa dikeceğim. Hiç su vermeyeceğim. Köklenene kadar kontrol edeceğim. Çünkü e, su verirsem köklerde çürüme yapabilir. Çok e, cılız ve cansız görüyorsunuz. Fakat anne bitki burada da yavru. Bu köklü kendini kurtaracak. Bakalım.
Şu şekilde ölü yaprakları bakın temizliyorum. Şu şekilde. Bakın şuradan bile yavru geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Yani ben bunu diktiğimde yine yavrular gelecek. Kirlettik biraz. Evet, şu güzelliğe bakın. Bu da böyle. Böylece dostlar yavruları bu şekilde ayırıyorum. Bir de kaktüs göstereyim. Sonra bir tanesini dikelim. Şu şekilde. Bu yeni aldığım. Pazardan almıştım. Bu türün büyük var normalde. Hadi dedim alayım. Dayanamadım. Böyle kaktüslerde de aslında dolu dolu büyümesini çok seviyorum. Ben genelde kaktüslerde çok yavru ayırmıyorum üretmeyeceksem. Ama üretmek istiyorsam da şu şekilde yine kökten ayırarak bakın tek tek bu böyle ikili kalabilir. Bu böyle tek köklü olanları ayırıyorum. Bunları ayrı ayrı dikebilirim. Genelde arkadaşlarımız soruyorlar. Bakın şu minik yavru orada kalacak, ayırmayacağım. Genelde diktikten bir gün sonra su veriyorum dostlar. Üç gün sonra da veren var. Beş gün sonra da veren var. Bir tanesini dikeyim. Bütün yavrularda aynı işlemi uygulayacağım. Uygun saksılara bu şekilde kuru toprağa dikeceğim. Bakın dostlar, böylece yedek kaktüsüm oldu, üretmiş oldum. Bunları da bu şekilde dikeceğim. Hepsini ayrı ayrı saksılara ve bir gün sonra su vereceğim. Kendi konumlarında zaten duracaklar. Bol güneş, bol esinti, dış mekandalar. Umarım beğendiniz. Hepinize sevgiler.